De.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisiklet, bisiklet sürme videosu çekeceğiz.
Hadi o zaman aşağı indir bisikletini gel. Şimdi nasıl bisiklet sürülür? Madde birden başlayalım.
İlk önce e, madde bir olarak ilk önce pedalınızın bir tane yeri burada olacak. İstediğiniz yer böyle pedalı yukarıda olacak. Sonra bineceksiniz. Hemen pedalı çevirip ayağınızı buna koyacaksınız. Sonra da sürmeye başlayacaksınız. Bak.
Peki nasıl denge kuracağız?
Nasıl mı?
Evet. Dengemizi nasıl sağlamamız lazım?
Çok hızlı giderseniz düşersiniz ama hmm, orta hızda gidip orta hızda giderseniz dengenizi sağlayabilirsiniz.
Tamam. Bize tekrar binip gösterir misin? Ama yavaş sürmenizi istiyorum.
Yavaş sürmeniz.
Evet.
Tamam. Böyle duracak pedal. Sonra binip koyacağız. Hemen hemen çevirip böyle gideceğiz.
Tamam, o zaman bir tane hızlı sürelim.
Bir tane hızlı başlıyor.
Sonra da kapatalım. Evet.
Nerede kapatacağımızı ben biliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar gideceğiz. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Videoyu beğenin.